Çok kıymetli kamu çalışanları, hepinizin bildiği gibi bir yedi Eylül arası zabıta haftası olarak kutlanmaktadır. Bu, bu dolayısıyla e, kent yaşamında başımıza istenmedik bir olaylar geldi. İlk aradığımız kişiler olan zabıtalarımızın, tüm zabıtaların zabıta haftasını kutluyoruz. Yerel yönetimlerin hemen bütün hizmetlerinde emekleri olan zabıta çalışanları özverili çalışmalarına rağmen gerek ekonomik ve sosyal hakları bakımından gerekse özlük hakları bakımından e, sıkıntılar yaşamakta, sorunlar yaşamaktadır. Zabıta çalışanları diğer kamu çalışanlarından farklı olarak uzun süreli olarak gece gündüz demeden görev yapmakta, buna karşılık gerçek emeklerinin çok altında maaş almaktadırlar. Kendilerine verilen görevleri yerine getirmek amacıyla zorluklara göğüs germekte ve özveriyle çalışmaktadırlar. Zaman zaman sokaktaki dilenen insanlara ve seyyar satıcılara müdahale etmek zorunda kalan zabıtalara bu yüzden maalesef ki vicdansız ve kötü kimselermiş gibi bakılmakta ama bu müdahalenin onların kişisel tercihi değil, kendilerine verilen görevin gereği olduğu unutulmaktadır. Ülkemizde her geçen gün daha da derinleşen işsizliğin ve bunun bir sonucu olan dilenen insanların ve seyyar satıcıların sokaklara çıkmasının sorumlusu zabıtalar değildir. Bunların sorumlusu bugüne kadar uyguladığı ekonomik siyasi programlarla insanlarımızı işsizliğe, açlığa, açlığa ve yoksulluğa terk eden siyasi iktidarlardır. Kentin düzenini oluşturan imardan çevre sağlığına, sağlıktan, kentin esenliğinden, ekonomik yapıdan kolluk gücüne kadar altmışın üzerinde kanun ve yönetmelikle e, üzerlerine düşen birçok kere yüklenen zabıtalar bin dokuz yüz otuzlu yıllardan bugüne kadar ne bir iş yapma teçhizatı, ne günün koşullarına göre eğitim düzeyi, ne de denetlenebilirlik ve bağımsız hareket edebilme açısından çağdaş gelişmeye uygun hale getirilmemiştir. <clears throat> Bu anlamda kamu düzeninin sağlanması görevini yerine getiren zabıta çalışanları bu görevleri sırasında oldukça sık şekilde saldırıya uğramakta, kimi zaman yaralanmakta, kimi zaman da ölümle sonuçlanan saldırılara maruz kalmaktadır. Ayrıca asli görevlerinin dışında da birçok işi yapmaları istenmektedir. Zabıtaların yaşadıkları bu sorunlar hem belediye yönetimleri hem de merkezi hükümetler tarafından görmezlikten gelinerek yıllardan beri birikmiş ve kangrenleşmiş her düzeydeki yetkililer sorunların tespit edilmesinden ve çözümü için tartışılmasından bile çekinmişlerdir. Sorunların bir kısmı yasa ve yönetmeliklerden kaynaklanırken bir bölümü de her yerelin kendi özgül koşullarından ve belediyelerin özel uygulamalarından kaynaklanmaktadır. Sendikamız yerel yönetim hizmetlerinin temel direklerinden olan zabıta çalışanlarının sorunlarını iş kolumuzdaki öncelikli sorunlar arasında ele alıyor ve sorunların çözümü için gerekli yasal ve idari düzenlemeler yapılması için Büyük Millet Meclisi nezdinde gerek hukuksal alanda gerekse fiili ve meşru mücadele anlayışımız doğrultusunda iş yerlerimizde ve sokaklarda sorunları gündem yapıyor, çözüm için mücadele ediyoruz.
Yıllardır sürdürdüğümüz bu mücadeleye ilk günkü kararlılık ve azimle aşağıdaki taleplerimizle devam etmek istiyoruz. Genel İdari Hizmetleri sınıfında olan zabıta, zabıtalar yaptıkları görevler zorluğu nedeniyle bu hizmet sınıfından çıkarılarak altı yüz elli yedi sayılı kanunun otuz altıncı maddesine belediye zabıtası hizmetleri sınıfı ibaresi eklenmeli. Böylece zabıtalara mesleki statü sağlanmalıdır. Zabıtaya her ay kadro karşılığı ödenen maktu fazla çalışma ücretinin görevin yapılması sırasında veya görevden dolayı hastalanma, yaralanma ve sakatlanma hallerinde olduğu gibi çalışanın dinlenme hakkı olan yıllık izin dönemiyle de hastalık raporlarında da kesilmemelidir. Merkezi Bütçe Kanunu ile aylık ödenen maktu fazla çalışma ücreti miktarlarının yalnızca alt sınırı belirlenmelidir. Fazla mesai ücretini belediyeler kendi yerel konumu ve bütçelere uygun şart, uygun ve günün şartlarına göre yoksulluk sınırı da dikkate alınarak maaşa orantılı bir endekste belirlenmelidir. Üniversite mezunu olsa bile zabıtaların hak ettikleri memuriyet derecesine inmesini engelleyen belediye norm kadro yönetmeliği ve itfaiye yönetmeliği de eşitsizliği giderecek şekilde düzenlenmelidir. Özellikle zabıta çalışanların görevlerinden dolayı maruz kaldıkları yaralanma ve sakat kalma veya ölümleri halinde iki bin üç yüz otuz sayılı maddi tazminat ve aylık bağlanması hakkındaki kanuna bir fıkra, ekle, fıkra eklenerek zabıta çalışanlarında nakdi tazminat ödenmesi sağlanmalıdır. Zabıta personeline yine görevde yükselme sınavları yıllardır yapılmadığından birçok belediyede zabıta amirliği gibi görevler başkanın oluruyla vekaleten yürütülmektedir. Bu tür uygulamaların da derhal kaldırılması ve yeterli sayıda kadro açılarak kadrolu zabıtalar görev yaptırılması sağlanmalıdır. Bu nedenle e, katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Zabıtalarımızın zabıta haftasını kutluyoruz. Kendilerine hem iş hayatında hem özel yaşamlarında mutluluk, sağlık, huzur ve esenlikler diyoruz. Teşekkür ederim.